Evet, nihayet kuşlarımız geldi. Geçen hafta sonu Kırıkkale'ye gittim. Onu çekecektik ama Asya biraz rahatsız oldu yolda tabi. O da bizi biraz tedirgin etti. Kameraya fırsat kalmadı açıkçası. 5 tane kuş Kırıkkale'den getirdim. 4 tane de Ankara'dan sağ olsun Ferhat kardeşim bir çift kuş hediye aldı. Doğum günü hediyesi olarak almış. Teşekkür ediyorum buradan. Bir çift de Barış abim sağ olsun. Ona da çok teşekkür ederim. Kırıkkale'den de amcamdan getirdim kuşları. Kadir amcaya ve Sefer abime de buradan selam olsun. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bir haftadır kuşlarımız burada. Hafif hafif alışmaya başladılar. Şu alanda yemliyorum. Bahsettiğim gibi daha önce. Kuşların 3 tanesinin kanadını açtım. Diğerlerininkini de artık yarın veya öbür gün açacağım. Kümesi revize etme kararı aldım. Daha önce de ki kümesi yaparkenki videoda da bahsetmiştim. Hani kullandıktan sonra kuşların durumuna göre şekillendirmeyi planlıyordum. Ama şimdi değiştirme kararı aldım. Şimdi bu aralardaki tahtaları sökeceğim. Bunları. Buralara kapak yapacağım. Ortaya da bir tane portatif ara koyacağım. Şimdi şuraları bir açmamız lazım. Izgaraları da artık yuvalıkların altında mı değerlendiririz? Bir şeyler yapacağız. Onlar biraz fazladan kaldı. Bunları şöyle koyalım. Şimdi bunları alalım buradan. Bir haftadır felaket derecede yağmur var. Yani bize gözü açtırmadı. O yüzden de video da çekemedim. Kuşlar aslında ilk geldiği gün çekip, daha doğrusu Kırıkkale'ye gittiğimde ve buradan aldıklarımda da video çekmek istiyordum ama biraz hazırlıksız oldu, sürpriz olduğu için o yüzden de çekemedik. Artık bundan sonra kuşlarımızın uçum videolarını, işte gelişim aşamalarını falan paylaşacağım.
Buradan yukarıya doğru açılsın istiyorum. Yer daraltmasın diye. Yani burada dar olduğu için bu şekilde açılması sıkıntı olacak. Ya aşağıya doğru açılacak ya yukarıya doğru açılacak. Aşağıya da dolap yapacağımızı düşünürsek onu da yukarıya verip o şekilde bir şeyler düşündüm. Bunu şimdi açacağım bu tarafa doğru. Daha kullanışlı olacak. Şimdi buraya da portatif bir nasıl diyeyim, çekmecelik gibi bir şey yapacağım, sürgülü yeri. Oraya da araya yavruya atacağım zaman kapatacağım. Öbür türlü açık kalacak. Burası alma kümes gibi bir şey olacak. Yani kullandıkça aradan çıkan eksiklikleri işte yavaş yavaş gidereceğiz. Kümesimiz küçük malum. Bununla alakalı da yine farklı projelerim var ilerleyen zamanlarda. Alanımız, bahçe alanım biraz küçük olduğu için tabii fazla da daraltmak istemiyorum buraları. Artık bir iki sene böyle idare edeceğiz gibi görünüyor. Tavşanlarımız o deliği iyice kazdılar. Yavrulamış arkadaşlar tavşanlar bu arada. Ama o deliğe yavruladıkları için tam anlamıyla sayıyı bilmiyorum. Kaç tane yavruladılar bilmiyorum. Bir tanesi ama dışarıya çıkarmışlar. Bir tanesi ölüydü. Büyük ihtimal o delikten dışarıya çıkardılar. Onu gördüm. Umarım diğerleri de öyle değildir. Yani öyle olsa yuvadan çıkarırlardı diye tahmin ediyorum. Ölü yavruyu çıkardıklarına göre diyorum. Hani onlar da öyle olsa çıkarırlardı. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir derin. Kolumu soktum, baktım hani var mı bir şey görebilir miyim, ulaşabilir miyim diye ama o kadar derin kazmışlar ki ulaşmanın imkanı yok. Plastik tüneklerden aldım. Tünekler de şu şekilde. Biraz büyük geldi gözüme ama normal mi bilmiyorum. Hani diğer daha küçükleri var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Gözüme biraz büyük geldi ama artık bir şekilde değerlendireceğiz bunları. Bunlarda da sistem şu şekilde. Burada aparatları var. Şöyle göstereyim. Bunu monteliyoruz. Buradan bu şekilde sürgülü. Bunu buraya geçiriyoruz. Burada bu şekilde oluyor. Hani bu temizlik aşamasında güzel olabilir ama şu anda açıkçası çok da sağlam gelmedi gözüme şu aparat. Hani bu biraz daha böyle daha profesyonel <laughs> olabilirdi. Gerçi ucuzundan aldık herhalde. Tanesini 3,5 liraya aldım bunu. Belki daha kalitelilerinde daha farklıdır.
Ama dediğim gibi çok sağlıklı değil. İlk etapta bizi idare edecek gibi bir şey. Şimdi şuradan OSB ince olduğu için arkadaşlar bunu altta destek atacağım. Şu şekilde desteğe atıp bunu üstüne yapmayı düşünüyorum. Şşş, Şila. Tutturamadık. İlk denemede başarısız oluyordu. Haydi bakalım. Şimdi ilk tüneğimizin aparatını atıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir de tüneği alalım da deneyerek yapalım. İki iş olmasın. Şimdi öyle olsa nasıl olur? Öyle olur. Bu şekilde iyi gibi sanki. Bir tane de şuraya atarız. Şunu sökmemiz lazım. 2, 3 tane buraya atalım. Yani kuşlarımız yayılıyor. Az önce biraz antrenman verdim. Şu yukarıdaki Arap yavruyu uçuracağım bir süre sonra. Biraz daha sanırım iki kanadı kaldı. Onu da atana kadar biraz antrenman vereyim dedim. Ufak ufak bunları işte hareketlendirmeye başladık. Şimdi ikinci çerçeveyi yapacağız. Evet arkadaşlar, bunun bu kısmını yaptık. Şimdi <laughs> planlar değişti. Üst katı yapacaktım şurayı, biliyorsunuz. Önce üst katı yapacaktım. Baktım bura orta kat daha kullanışlı olacak benim için. Şöyle bir sıkıntı var. Yani burası sürekli açılıp kapanmayacağı için Amasörlü orayı düzenleyip sonrasında da burayı kullanışlı bir hale getireceğim. <clears throat> Üst tarafta üstü OSB olduğu için çok sağlam olmayacaktı. İçime sinmedi yani açıkçası. Sağlıklı olmayacağı için de bu şekilde yapma kararı aldım. Burayı bu şekilde kullanacağız. Şimdi burayı da alacağım. Şunu sökeceğiz. Oraya şimdi kapağını yapacağız. Bunu hallettik. 4 çerçeve. Arkasına telini geçirdik. Pulum yoktu. Pet şişeyle aklınızda olsun. Pet şişenin parçalarından 4-5 kat yapıp onu pul niyetine kullandım. Bu şekilde şu anda bu alemdeyiz. Evet, ani gelen bir yağmurla birlikte iş yarım kaldı. Maalesef bir haftadır bu şekilde yağmur devam ediyor. Bunun tadı da tabii ki başka. Şila ıslanmayı seviyor yağmurda. Bahçeli evde yağmur yağdığı zaman maalesef bahçeyle alakalı herhangi bir iş yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden artık içerideki işlerimizi hallediyoruz ya da bekliyoruz mecburen. Ve çok yoğun yağıyor yağmur. Hani görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı yoğun bir şekilde yağmur yağıyor. Bahçeli evin olumsuz taraflarından bir tanesi diye sayabiliriz ama tabii bakış açısına göre de değişebilir bu. Yani keyif alıyoruz tabii ki. Ben severim yağmuru. Bu şekilde yağmur yağdığı zaman daha havanın temizlendiğini düşünüyorum. O yağmur kokusuna bayılıyorum açıkçası. Şimdilik bekleyeceğiz. Yağmur bayağı bir yağacak gibi. Hava bayağı kapalı çünkü. Herhalde bugünü böyle kapatacağız gibi görünüyor. Artık yarın devam edeceğiz.